Küçük Peri ve Büyülü Bahçe, masal diyarının derinliklerinde muhteşem bir bahçe vardı. Bu bahçe, insanların hayal edebileceği en güzel çiçekler, en lezzetli meyveler ve en şaşırtıcı bitkilerle doluydu. Ancak bu bahçenin en büyük sırrı içinde yaşayan küçük bir periydi. Adı Leyla'ydı. Leyla bu büyülü bahçenin bekçisiydi ve her gün bitkilerle konuşur, çiçeklerle dans ederdi. Ancak bir gün kötü niyetli bir büyücü bahçeyi ele geçirmek istedi. Büyücü bahçenin ortasına büyük bir kara taş koyarak tüm bitkilerin solmasına neden oldu. Leyla üzgün ve endişeliydi. Bahçenin yok olmaması için ne yapacağını bilemiyordu. O gece bir yıldız kayarken dilek tuttu. "Lütfen bahçeyi eski güzelliğine geri döndürebilmem için bana yardım et." Gökyüzündeki yıldız parladı ve Leyla'ya yardım etmek için bir ışık huzmesi gönderdi. Leyla bu ışıkla büyülü bir tohum buldu. Tohumun içinde bahçenin kaybettiği gücü geri getirebilecek bir büyü saklıydı. Leyla tohumu hemen bahçenin ortasına dikti. Gözlerini kapattı, kalbiyle tohumun üzerine birkaç kez dokundu ve büyülü sözler mırıldandı. Birdenbire tohumdan ışık saçıldı ve bahçe yeniden canlandı. Bitkiler tekrar yeşerdi, çiçekler açtı, meyveler olgunlaştı. Büyücü hayal ettiği gibi bahçeyi ele geçiremedi ve Leyla'nın cesareti ve inancı bahçenin gücünü geri getirmişti. Leyla büyülü bahçenin ve içindeki güzelliklerin koruyucusu olarak kalırken bu olay bahçenin efsaneleşmiş bir hikayesi oldu.